Yaz mevsimiyle birlikte plajların ve havuzların keyfini çıkartmak isteyen vatandaşların en büyük kabusu güneş yanıkları oluyor. Bazen ağrılı olan güneş yanıkları bazen de ciltte su kabarcıklarına ve enfeksiyona sebep olabiliyor. Güneşin yakıcı etkilerinden korunmak için yapılması gerekenleri anlatan Atatürk Devlet Hastanesi Cilt Hastalıkları Uzmanı Dermatolog Dr. Eda Haşal, gün içindeki aktivitelerin sabah saat 10'dan önce ya da akşam üzeri saat 16'dan sonra yapılması gerektiğini vurguladı.
Ağustos ayına doğru yaklaşırken hepimiz tatil, deniz, kum, güneş bunu yaşamak istiyoruz. Ama sıcak havalarla beraber bizim en çok gördüğümüz şey güneş yanıkları oluyor. Hastalar bunu 1-2 saat içerisinde fark etmeyebiliyorlar ama şiddetli yanıklarla gelebiliyor hastalarımız. Bu konuda benim uyarılarım olacak. Şöyle hani genel önlemlerimiz var zaten. Saat 10'la 4 arasında dışarı yoğun aktivitelerimizi yapmamak gibi, daha sonraki saatlere bırakmak gibi, havuz başı keyfini de bundan sonraki saatlerde yapmak daha uygun olacaktır.
Evde uygulanan bazı yöntemlerin cilt enfeksiyonlarına sebep olabileceğini dile getiren Doktor Eda Haşal, evde yoğurt, süt, salça gibi şeyler kullanılmasını önermiyoruz dedi.
Ufak tefek yanıklarda hafif kızarıklıklar, acıma gibi şikayetler olduğunda yapabilecekleri şeyler böyle soğuk uygulamalar, ıslatılmış havluyla 20 dakika 30 dakika uygulama yaparak o bölgenin yangısını almak ve sonrasında ağrı kesici jeller veya ağrı kesici haplar ve kalamini losyonlar gibi rahatlatıcı losyonlarla rahatlatma yapabilirler. Ama bu yeterli gelmiyor. Su kabarcıkları oluşuyor ve şiddetleniyorsa o zaman sağlık kurumuna başvurmalarını istiyoruz.
Güneşin zararlı ışınlarını sadece dik geldiğinde değil, yerden yansıyan ışınlarla da yaktığını belirten Haşal, yansıyan ışınlarda risk taşıyor dedi.
Yansıyan ışınlar da risk taşıyor. Ne kadar biz güneş koruyucumuzu kullansak, işte şapkamızı taksak, gölgede de kalsak yanık olmadan bile bronzlaşabiliyoruz. Bu derimizin kendisini koruduğunu ve hani aslında bir güneş ışığına maruz kaldığını yine de gösteriyor. Bu bile bir belirtidir. O yüzden en sağlıklı olan saat 10 ile 4 arasındaki saatlerde dışarıdaki aktivitelerimizde bu deniz tatili de olabilir, havuz tatili de olabilir. Minimalde tutmak, ondan sonraki süreçte de koruyucu önlemleri alarak yazın tadını çıkarmaktır diyelim.